Ah. Ah.
Çocuklar. Bak hiç dokunmadınız yemeklerinize. Aman ablacığım hadi ye bir şeyler. Hadi.
Canım istemiyor.
Hadi ama bak siz yemediğinizde çocuklar dokunmuyor tabaklara.
İştah mı kaldı kızım? Hiçbirimizde iştah kalmadı.
Eksik kaldık. Yarım kaldık.
Ne kadar da iyi insandı.
Zaten başına ne geldiyse o iyilikten geldi.
Bir keresinde bana geldi dedi ki... "Nasılsın koç?" İyiyim dedim. Teşekkür ederim dedim.
Ne zaman görse beni hiç ihmal etmezdi. Hep hatırımı sorardı.
İnsan da her şeyden önce yani insan. Bu zamanda böylesini bulmak çok zor.
Yahu tamam. Tamam. Bir sandalyesine karanfil koymadınız kaldı. Yeter, çıkmadık candan ümit kesilmez.
Babamın canı mı çıkacak anne?
Yok, yok öyle bir şey.
Çocukların da psikolojisini bozdunuz. Yapmayın, düşmeyin bu kadar. Düşürmeyin kendinizi.
Harun abi haklı. Bizim burada sızlanmak yerine Emin abiye nasıl yardım edeceğiz onu düşünmemiz gerekiyor.
Hı.
Avukatı duydunuz. kırk sekiz saat içinde gerçek katil bulunmazsa cezaevine gönderilecekmiş.
Sonra?
Kaldı mı bir günümüz yani?
Sonra?
Yapmayın, germeyin ortamı. Bir gün dediğiniz az şey mi?
Az.
Ah, o bana dedi dün gece, Öykü dedi. Bu çırak benim karşımda sırıtıyor dedi. Ben böyle arkamı döndüm, dinlemedim.
Niye dinlemedin?
Bilmiyorum. Su iç dedim.
Harun. Bu bizim odamıza da girmiş olmasın. Ay, ay vallahi ben uyuyamam artık burada. Ha?
Bu adam kuyudan nasıl çıktı ya?
Nasıl çıktığı değil de nereden çıktığına bakmak lazım.
Hı? Murat.
Nereye?
Kapakta oynama yok.
Murat ne yapıyorsun?
Arıyorum.
Neyi?
Çıkış yolunu. Kuyu tırmanamayacağı kadar derin. Başka bir çıkış daha olmalı.
Emin abi çırağı odasında gördüğünü söylemişti, öyle değil mi?
Odasında gördüyse çıkış dışarıda olamaz. O halde?
Çıkış konakta.
Hı? Neyi nerede?
Murat, akşam akşam ne donup duruyorsun oğlum evde?
Çıkış burada bir yerde. Bulmamız lazım.
E, bulsan ne olacak?
Çok şey olacak. Buldum. Buradan çıkmış.
So what?
Hala anlamıyor musunuz? Bu adam kuyuya düştüğünde tek başınaydı. Yaralıydı. Buna rağmen çıkış yolunu buldu. Emin abi de şimdi o kuyunun içinde. Ama yalnız değil. Yanında biz varız. Hep beraber onu o kuyunun içinden çıkarabiliriz. Eğer bu adam kuyudan çıkabildiyse Emin abi de içeriden çıkabilir.
Oğlum o adam öldü.
Anne babam da mı ölecek?
Yok, yok. Onu demek istemedim, onu demek istemedim.
Ay Harun, ya çocuğu korkutup durma.
Ben ne anlatıyorum, siz nasıl tepki veriyorsunuz ya? Takılmamız gereken yer sadece bu mu şu an? Gerçekten mi ya?
Bir şey soracağım. Heh. Kaçınız bu cinayeti Emin abinin işlediğini düşünüyor? Aa.
Ya çantası adamda bulundu sonuçta. Peşinden de koşmuş. Eve de sabaha karşı gelince... Yok ya Emin abi yapmaz öyle. Saçmalamayın Allah Allah ya.
Evet.
Ya yapmaz değil, zaten böyle bir şey yapamaz. Bakın bu dünyadaki hiç kimse bu cinayeti Emin'in işlediğine beni ikna edemez.
İşte Emin abi bu inanç kurtaracak.
Yani ne yapacağız?
Gerçek katilleri bulacağız.
Biz mi?
Evet biz.